Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikideyiz, E T S ikide ve karşınızda muhteşem bir Golf R var. Bugünkü modumuz Golf R olacak. Şöyle hemen etrafını göstereyim. beş yüz beygir, yedi ileri vites, D S G şanzımanlı güzel bir Golf R'ımız var. Sesini hiç duymadım. Sizlerle beraber denemek istiyorum. İnşallah çalışıyordur bu arada. Şöyle hemen bir basalım bakalım marşımıza. Çalışıyor. Ama ses biraz az geliyor sanki. Oo. Sesi güzelmiş. Genelde bu tarz modlarda böyle hani hep stok standart ses kullanılıyor. Ama bu aracınki bence öyle değil. Bir dakika, hemen sesi birazcık arttırmak istedim. Daha önce bir düşürmüştüm çünkü ben sesi. Benim mikrofonumun sesi az geliyor diye ama <laughs> gayet güzel. Şöyle sinyallerimiz çalışıyor. Onları göstereyim. Onun dışında park fren, elektronik parklı söyleyemedim. Elektronik parkımız var. Camlar açılıyor mu? Evet, camlarımız da güzel açılıyor. Oo, böyle daha güzel geliyor ses. Şimdi İstanbul'dayız bugün. Şöyle stoplarımızı göstereyim. Sonra farlarımız, selektörler. Bu da kornası. Aslında çok güzel bir fikrim var. Yani mod yapımcısı arkadaşlar için söylüyorum. Aracı stop ettiğimizde aynalar katlansa çok güzel olurmuş. Çünkü bildiğim kadarıyla Golf R'da katlanır ayna var. Çalışma sesi de gayet güzel, dışarıdan da böylece duymuş olalım. Böyle bir çatapatlı bir çalışma sesi var. Şimdi el frenimi indirdim. Sadece bir şey dikkatimi çekti. Sanki böyle araç biraz havadaymış gidiyor gibi gidiyor. Yani gölgesel bir problem mi? Jant lastikle alakalı mı? Geri vites lambamız da var. Kamera var mı? Yok. Geri viteste kamera da olması lazım bence. Şimdi bugün İstanbul'un içerisinde biraz dolaşacağız. Ama sonra çok güzel bir sürprizim var size. Vay. Vites atışı da güzel. O frenler biraz az tutuyor gibi. Ben en son trafiği kapatmıştım galiba. Bir dakika. Bir İstanbul trafiği moduna getirelim. Bu ne ya? Trafik evet sıfır yapmıştım. Fotoğraf çekecektim çünkü. Trafiği yedi yapmak istiyorum. <laughs> Aynen. İstanbul'da olduğu gibi. Sinyal veren bir Golf R'da görür müyüz diyorsunuz. <laughs> Oo, nasıl geliyor insanlar? Şuraya bak, trafiğe bak. Bu araç modlarında, araba modlarında özellikle direksiyonu sizin çevirdiğinizin tam aksine doğru böyle bir şey yapıyor. Tepki yapıyor. O da kullanmayı çok zorlaştırıyor maalesef. Yavaş giderken sıkıntı yok ama hızlandınız mı çok büyük problem yaratıyor. Sürekli mesela şey birinin direksiyonunuzu ittirdiğini düşünün yani. O tarz bir sıkıntı yaşıyoruz. Neden mod, mod yapımcı arkadaşlar böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama belki ellerinde olan bir şey değil. Hani oyunun fiziğiyle alakalı olabilir ama camları açtım. Yukarıyı piyano black yapabiliyorsunuz. Sonra bu camları karartabiliyorsunuz. Yani lastiklerle alakalı bir şey var ya. Gölgeyle lastik aynı mı olmuş, bir şey olmuş. Şöyle birazcık kaldırmak istiyorum camları. Ama bu dayı gitmeyecek bence. <laughs> İstanbul tarafında makaslaya makaslaya gidiyorum. Ama frenler, fren gücü biraz düşük kaldı ya. Frenler problem çıkartabilir. Biraz dikkat etmem lazım. Çayımdan da alayım. Bu sefer değil, demleme değil, sallama çay içiyorum. Mustang'e şöyle bir ayar verelim. <laughs> Plaka seçebiliyorsunuz mesela araç için. İstanbul, Ankara ve İzmir plakaları seçebiliyorsunuz. Ben tabii İstanbul seçtim. Geleceğim. Sebebine geleceğim. Videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videonun sonunda sürprizim var. Bugün niye İstanbul'dayız onu göstereceğim. Vay, güzel gidiyor. Hakikaten. Ama işte şu... Vay, amcam yol verdi ya. Eyvallah başkan. Selektöre cevap verdi. Hayır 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 hayır. Nasıl girdim? <laughs> Aa, böyle de olmaz ki ya. F B plakalı araç koymuşlar. <laughs> Neyse, Fenerbahçeli arkadaşlara da selam olsun. Ben artık çok fanatik değilim. Bilmeyenler vardır belki, Galatasaraylıyım ama her şeyin fanatikliğine karşıyım arkadaşlar. Bu da hani böyle sizlere bir abi tavsiyesi olsun. Hiçbir şeyde fanatik olmayın bence.
Vallahi güzel gidiyor. Bu yollardan geçmemiştim. O yüzden bu arada buradan gidiyorum. Gideceğimiz yerin burayla alakası yok. Zaten haritada göstereceğim az sonra. Aa, duramıyorum, duramıyorum, duramıyorum. Durdum. Vay, Tesla var. Kapışalım mı? Tesla'nın farları ne güzelmiş yalnız şeyler. Stoplar. Vay. Çok iyi gidiyor. Yani sadece şu sağa sola sallama olayı var. Onun dışında gerçekten araç çok iyi gidiyor. Şu an ittiriyor elimi ve birazdan taklaya gelecekmişiz gibi bir his var içimde. <laughs> Aradan geçer miyim? <laughs> Ohoho! Muhteşem bir geçiş. Buradan sağa mı dönmemi istiyor? Oo. <laughs> O kadarını, o kadarını, o kadarını, o kadarını yapamadık tabii. Biraz fazla abarttım. Herhangi bir zor, zor durumdan diyor. Bu zor durumdan beni kimse kurtaramaz. Cebrail gelmesi lazım. <laughs> Çalıştır. Allah, Allah. El freni. Oo, yine aradan geçtim ya. İğne deliğinden geçen ben. Dayı ne yapıyorsun? Küçükçekmece sahil yolu Florya. Biz Küçükçekmece'ye gidiyoruz. İstanbul'daki arkadaşlara buradan selamlar. Hep başka şehirlerdekilere selam gönderiyorum. Bu sefer İstanbul'dakilere de selam göndereceğim. Hop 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 hop. Buradan sağ. Avcılar Edirne. Burada böyle keşfedilmemiş bir yer vardı. O yüzden buraya girdim. Hop hop hop. Bir dakika dur. Ambulans geliyordu ama. Burada ne varmış keşfedilmemiş? İşçi kurumu. Ha. Dön. Pardon dayı ya. Pardon. Hop, birine daha vurduk. Daha doğrusu o bize vurdu. Kaputu da bu arada siyah yapabiliyorsunuz. Ama ben kaputu siyah istemedim.
Bir dakika. Buradan ha şöyle gideceğiz. Tamam. Yine geri döndürüyor bizi. Aslında şurayı da keşfetsem güzel olacak ya. Ama oraya kadar gidersek oradan sonra geri dönemeyiz. Hala göstermedim. Hala göstermedim sürprizimi. yedi kamerası var mı? Oo güzel. Bas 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 bas. Görmüyorum önümü. Hayır hayır hayır. Düz düş düz düş. Ulan. <laughs> Düş düş düş. Yine düşmedi. Peki. Şöyle yapıştıralım. Araç modlarında maalesef böyle şeyler olabiliyor. Harita takılmış. Sağdan diyor. Topkapı. Topkapı, Topkapı, Topkapı. Şey, <laughs> askıdaki şeydeki aynadaki logo çıldırdı. Ben nereye gidiyorum ya? Ha tamam doğru. Ha, buradan sağdan böyle döneceğiz. Tamam. Ben sanki bir an sola dönecekmişiz gibi gördüm de yanlış görmüşüm. Bu aracı seçmemin bir sebebi var. Şimdi şu tır oraya çarpacak ama heh. Hadi be dayı be. Hadi be dayı be. Sinyali dışarıdan da göstereyim size. Dışarıdan pek güzel olmamış sinyaller. O yuvarlaklar gözükmese daha hoş olabilirmiş. Hadi hadi. Geçemiyorum ki aradan. Müdür sal beni ya. Sinyalimi de vereyim. Şöyle yavaştan <laughs> birazcık burnumu gösterdim ve yolu kaptım. Trafik bayağı tıkalı olduğu için hız denemesi yapamıyorum. Kaçta gittiğimi yukarıdan görüyorsunuzdur. Ben hiç bakmadım bu arada. En fazla kaç yaptığı araç. Ama hızlanması güzel yani. O ivmelenmeyi size veriyor. Vallahi oradan da geçtim ya. İğne deliğinden geçiyorum.
Burada böyle bir şirket var. Oraya kadar gideceğim. Sonra, sonrası az sonra. <laughs> Ha, burası normalde Oyuncu yüz Bismos'ta otogara giden yola benziyor. Galiba bunun ilerisinde bir yere otogara bağlıyorlardı. Şimdi tabii ben o şeyi kullanmadığım için. Aa, bak şurası güzelmiş. Şuraya park edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi size asıl güzelliği gösteriyorum. İstanbul Park. İstanbul Park'ın modunu yapmış bir arkadaş. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım, ben de ilk defa göreceğim. Gitmedim gerçekten. Sizlerle beraber gidelim diye. Şöyle haritayı biraz yükselteyim. Şu tarafa gitmemiz lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika. Evet. Evet, şurada bir yerde. Heh. Size şöyle yukarıdan İstanbul Park'ı göstereyim. Yani gerçek birebir aynısını mı yapmışlar, nasıl yapmışlar hiçbir fikrim yok. Çalışacak mı? Ondan da emin değilim bu arada. Burada bir Volvo şeyi var, bir tane de garaj var. Garajı alıp herhalde buraya öyle geliyorsunuz. Ben tabii öyle bir şey yapmadım ama şöyle hemen sıfır kamerasıyla ışınlanalım. İstanbul Park keşfedildi diyor. Yani burada da trafik varmış gibi gözüküyor. Bazı araçlar, aralar boş falan. Çok daha yeni tabii bu. Şu Volvo <laughs> bayağı arabalar geçiyor. Volvo garajını keşfedeyim dedim ama keşfetti herhalde. Şimdi burada trafik var. Benzinci var. <laughs> Cami var falan, bayağı trafikli bir yer burası. İstanbul Park'a nasıl gireceğiz? Şöyle bir gidelim bakalım. Aha. <laughs> Burada kontroller sağlanıyor. Ve önümüzdeki araç gidebilirse biz de İstanbul Park'a gireceğiz. Araçlar buraya çarpıyorlar tabii bu arada. Onu düşünmemişler galiba. Ben hazır kapı açıkken geçeyim ya. İstanbul Park'ın içine girdik de piste girebiliyor muyuz? Piste nasıl giriyoruz acaba?
Etrafında dolaşıyoruz galiba. Orada otopark vardı. Burada araçlar kayboluyor. Burada da bir tünel var. Helikopter var. Bu tünelden geçebiliyor muyuz bakacağım. Çarpacağız büyük ihtimalle. Aha, yeni yol keşfedildi diyor. <laughs> Tırtıklı yol bulduk. Hop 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 hop. Yapma ya. Düz dur, düz dur. Aferin. Şimdi buradan bu tarafa gidiyor. Burası bayağı boş bir alan. Bir dakika. Aa, içine girdik galiba. Şurası pistin şekli zaten benim bildiğim. Öbür taraftan da çıkabiliyor olmamız lazım. Bir dakika dur bakayım. Şuradan şöyle gidelim bakalım. Bu tırtıklı yol nereye kadar devam ediyor? Burada da bir helikopter var. Ha, burada bitiyor mu? E şimdi şu an pistteyiz galiba. Yo, piste girememişiz. Peki piste nasıl giriyoruz? Hemen sıfır kamerasıyla bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın bildiğiniz pist var. Padok var. Şuradan girebiliyor muyuz acaba? Şu kapı açılıyor olabilir mi? Bir dakika, araç gidiyor. Deneyelim bakalım. Şunu bir kapatayım. Aha, açılıyor. Ben tabii kapıyı sıkıştırdım. <laughs> Ve İstanbul Park'a giriyorum. Burada bir şey var, Tesla var. Bakalım. Bir tur atabilir miyim acaba ya? Ters mi gidiyoruz bu arada? İstanbul Park bu tarafa, aa, bu tarafa doğru. Yanlış tarafa doğru gidiyoruz.
Burası pit girişi. O yüzden şöyle dönmem lazım. Körbleri alarak. <laughs> Bir tur atayım bakayım. İleride bir sola dönüş var. Bu arada hiç ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt modu kurdum. Açıldı. Yeni profil falan öyle şeyler istemiyor. Siz de hemen modu kurup direkt başlayabilirsiniz. Yani tırla zevkli olmaz diye düşünerek o yüzden araç aldım. Araba moduyla yapma yapma yapma. Ya. Yine bir taklaya geldik. Çekici şeyini, stabilitesini arttırmak lazım galiba. Benim az şu anda. O yüzden araç sürekli havaya kalkıyor. Şöyle bakarsak navigasyonu da görüyorum. <laughs> Virajlara yavaş girmem lazım. Ama aracı yavaşlatamıyorum. Oho! Daha böyle sabit, stabil bir araç lazım buraya. Bununla pek güzel olmuyor. Sizler de modu indirip kurabilirsiniz. Moda ulaşmak için aşağıda linki bulunan Discord kanalıma gelmeniz lazım arkadaşlar. Modları açıklamalar kısmında paylaşmıyorum. <laughs> Nasıl sallanıyor araç? Dönmeyeceğim. Çünkü dönersem takla atacak. Frenleri kilitlemişiz. Çok güzel olmuş. Yani bayağı pistin aynısını yapmışlar sanırım. Şurayı biraz alarak. Hem aynı zamanda şuradan görebiliyorsunuz pisti de. O da güzel olmuş. Piste giriş kısmı da güzel olmuş. Hani böyle illa piste sıfır kamerasıyla oturmak zorunda değilsiniz. Ama buraya garaja garaj alıp hani garajı alıp garaja ışınlanmanız lazım.
Bir de tur süresi verseymiş süper olacakmış. <laughs> Tabii ben çok kötü bir tur attım şu anda ama. Evet. Gayet güzel bir mod olmuş. Araba modu da güzel olmuş. Yani Golf e, R'ı da beğendim. Ama İstanbul Park'ta da böyle yarışabilirsiniz arkadaşlar. Hatta mesela birkaç tane arkadaşınızla beraber girip burada eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.